Bir yandan cilt bakımlarımı yapıyorum. Diğer yandan da aldığım ürünleri bu çantama koyuyorum. Çünkü bunları yanımda götüreceğim. Çantamı da hazırladım. Bunu şimdi bavula koyacağım. Hemen hızlı bir makyaj yapmam lazım. Aşklarım geldim. Şu şekilde rahat bir kombin yapmak istedim. Bu takımım gerçekten çok rahat. Çantamı aldım, valizim. Görünmüyor ama. <laughs> Bavulumu da hazırladım. Ben şimdi çıkıyorum. Gara gideceğim, tren garına. Oradan İstanbul'a. Bir 10 dakika kadar önce gelmişim. O yüzden bekliyorum. Tren henüz gelmedi. Bir 5 dakika sonra da tren gelir diye düşünüyorum. Kendime bir şeyler aldım böyle <laughs> peçete. Of, yolculuk yapmak çok zor bir şey. Peçete, ıslak mendil falan almıştım yanıma. Bir de kahve aldım içerim yolda diye. Bu kadar, şimdilik treni bekliyorum. Aşklarım, kendime salata siparişi verdim. Şöyle bir salata. <laughs> Çatalı çok tatlı göndermişler. Pembe göndermişler. Tavuk üzerinde olur diye düşünüyordum aslında. Izgara tavuklu salata siparişi verdim. Ama böyle yanında bu şekilde geldi. Sosu falan da vardı bu arada. Döktüm salatamın üzerine. Şimdi yemeğimi yiyeceğim. Sonra bir duş alacağım. Sonra hazırlanmaya başlayacağım. Duşumu aldım, saçlarımı kuruttum. Şimdi saçlarımı şekillendiriyorum. Işığım da hiç güzel değil. Video çekmek istiyordum aslında. Deneyeceğim ama tekrar. Bir de camın önünde çekmeye deneyeceğim. Yoksa makyajımı falan burada yapacaktım. Saçlarımı birazcık dalgalı yapmak istiyorum. O yüzden düzleştiriciyle önce fönledim bu arada saçlarımı. Şimdi de düzleştiriciyle bukleler vermeye çalışacağım. Umarım güzel olur. Saçlarımı yapıp geliyorum. Cilt bakımına başladım. Cilt bakımı yapıp hızlı bir makyaj yapacağım. Çünkü yetişemeyeceğim. <laughs> Biz geç kalıyoruz. Gerçekten geç kalabilirim. O yüzden hızlı hazırlanmaya çalışıyorum.
Keşke bir tane ışık getirseymişim. Odanın ışığı çok yetersiz kalıyor. O yüzden bakın, bence ışık kötü şu an. Bu benim influencer olarak ilk davetim. O yüzden birazcık heyecanlıyım. Açıkçası şu an çok bir heyecanım yok. Ama lansman alanına gittiğimiz zaman heyecanlı olabilirim. Çünkü orada bir sürü insan olacak ve o kadar kalabalık ortamlara şu anlık alışkın değilim ve hazır mıyım buna bilmiyorum. Güzel bir makyaj yapmak istiyorum. Umarım güzel bir şekilde yapabilirim. Fondöten ve kontür uygulamasını yaptım. Sıra allıkta. Ama allığı çok uygulamak istemiyorum. Böyle aşırı pembe bir yanaklarımda olmasın. Ama yani davet akşam olacağı için hafif olursa da şey olur, çok belli olmaz. O yüzden böyle ne hafif ne de çok <laughs> tam kararında bir allık sürmeyi planlıyorum. Umarım bunu başarabilirim şimdi. Yani sizce bence güzel gibi şu anlık. Daha fazlasına gerek var mı bilemedim. Ne sürmeyi unuttum? Kapatıcı sürmeyi unuttum ve allık sürdüm. Aslında önce kapatıcıyı sürmem lazımdı. Neyse, şimdi hemen onu halledeceğiz. Makyajımın son hali bu şekilde oldu. Bence güzel oldu. Son anda eyeliner çekme fikri aklıma geldi ve eyeliner de sürdüm. Bu şekilde görünüyorum şu anlık. Şimdi şu tokaları çıkartacağım. Elbisemi giyineceğim. Bir de kombinimi görelim. Böyle bir elbisem vardı. Bunu getirdim. Bir tane de siyah bir elbise getirdim. Ama bence konseptimize bu elbise daha çok uyumlu olur diye düşünüyorum. Çünkü dress kodumuz zarif bir yaz akşamı konsepti. <laughs> O yüzden bu elbiseyi tercih ettim. Altına hemen ayakkabılarımı göstereceğim. Ayakkabılarımla resmen aşk yaşıyorum. O kadar güzeller ki. Bakın. Uf, aşırı feminen bir ayakkabı. Hemen giyip geliyorum. Elbisemi giyindim. Arkası bu şekilde saten bir elbise zaten. Çok tatlı. Sıra ayakkabılarda. Bunları bir giyelim. Çanta olarak siyah bir çanta aldım. Nerede çantam? Hemen çantamda göstereceğim size. Çantam orada. Çantam da bu şekilde. Şöyle takayım. Kombinimin son hali böyle. Şunu çıkartıp geliyorum. Takılarımı da taktım. Böyle gold takılar tercih ettim. Çok abartmak istemedim. Böyle sade bir şekilde taktım. Bence yeterince zarif bir kombin oldu. Hadi gidiyoruz.
Aşklarım, ben geldim. Aslında geleli bayağı oldu. Ama kendime gelemedim. <laughs> Şimdi kalkıp gidip yüzümü yıkayacağım. Ondan sonrası sabah artık. Sabah görüşeceğiz. Günaydın. Şimdi hafifçe bir makyajımı yaptım. Çok hafif. <laughs> Saçlarımı düzleştireceğim. Sonra vapurla Kadıköy'e geçeceğim. Kadıköy'den tren garına, ama eğer yetişebilirsem, yani zamanım kalırsa kahvaltı yapacağım orada. Çünkü şu an açım. Öyle düşündüm. Şimdi hızlıca hazırlanıp buradan erken çıkıp gidip orada bir şeyler atıştırmak istedim. Aşklarım, şu şekildeyim. Hazırlandım. Artık otelimden çıkacağım. Şöyle otelimize bay bay diyoruz ve gitmek için hazırız. Bavulumu da aldım. Gidiyorum. Şimdi ben biraz fazla erken geldiğim için kendime bir tost sipariş ettim. Tostumu yiyeceğim. Ondan sonra bir kahve içmeye geçeceğim büyük ihtimalle. Şöyle şu an böyle bir yerdeyim. Tostum gelsin, onu yiyeceğim. Aşkım, şimdi tostum geldi. Şöyle avokadolu, yumurtalı. Yani görüntü olarak daha güzel bir şey bekliyordum. Bir tık görüntüsü hoşuma gitmedi ama tadı güzeldir diye düşünüyorum. Aşkım, şimdi kahvaltımı yaptıktan sonra kahve içmek için kahve dünyası al götüre geldim, tamam mı? Dediler ki soğuk bardağımız kalmadı, size karton bardakta verebiliriz. Ben de karton bardakta yani ice latte içmek ne bileyim biraz garip geldi. Sonra ben böyle kalınca kız da dedi ki ama isterseniz bu şişede verebilirim. <laughs> Bu da No serisi. Ben de tamam dedim, olur. O yüzden böyle içiyorum ice latte'mi. <laughs> Çok komik. Şimdi trenin gelmesini bekleyeceğim. Sizi şöyle sabitleyeyim. Şimdi treni bekliyorum. Bir saati falan var. Ben de zaten kahvemi anca içerim. Biraz dinlenmiş olurum. Sonra trene binip canım Eskişehir'ime geri döneceğim. İstanbul vlogumuz bu şekildeydi. Hoşçakalın.